Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün aklındaki kişiye sorular sordum. Açılımı gerçekleştireceğim. Hem kolektif bir bakım olduğu için hem de enerjileri güncellemek ve daha detaylı ve farklı sorular sorduğumuz, yani daha çok cevap aldığımız bir açılım olması adına sorular sordum açılımı gerçekleştireceğim. Bundan sonraki açılımlarda yine kolektif teste seç konseptler zaten devam ediyor olacak. Yine her zaman olduğu gibi zamansız zamanı niyetli bir açılım ve tüm ilişki tipleri için uygun. Tabii ki her yanı size uymayabilir. Biraz daha kendi hikayenize göre olan kısımları da daha özellikle bir biçimde dinleyebilirsiniz. Şimdi hemen açılımımıza başlayalım. Bakalım. Yine genelden özele doğru ilerleyeceğimiz bir açılım olacak her zaman olduğu gibi. Şimdi ilk sorumuzla hemen başlıyorum. Burada her kim için niyet aldıysanız şu anda bu insan kendisini nasıl hissediyor? Araba şu anda kendisini özgüvenli, kararlı, donanımlı hissettiği bir dönemden geçiyor olabilir. Şu anda bu insan bekar bir kişi ise ve uzun zamandır kendini ilişki kurmak, sağlam temelli, özellikle de uzun soluklu, yani belli temelleri olan bir takım ilişkiler içerisine girmek konusunda donanımsız, yetersiz ya da yeterli donanımda, hazırlıkta ve kararlılıkta görmeyen biri ise şu an güncel enerjilerde buna kendisini daha hazır hissettiğini söyleyebilirim. Yani ben aslında daha sağlam ikili ilişkiler kurabilecek bir seviyedeyim, donanımdayım ya da o yaştayım, olgunluktayım ya da artık o kararlılıktayım. Bunlar illa romantik, sadece romantik bir ilişkide olması gerekmiyor. Yani insan ilişkilerimi hayatımızda daha böyle kalıcı ve uzun süreli olan, uzun süren dostluk gibi, uzun süren bir partnerlik, sevgililik gibi, belki anne baba ya da uzun süre iş arkadaşı ilişkisi gibi çok böyle kalıcı, geçici olmayan, özür diliyorum, daha kalıcı ve uzun vadeli yapılar ve ilişkiler inşa etmek ve bunları devamlılığını sağlayabilmek konusunda kendisini daha donanımlı hissettiği veya daha hazır hissettiği bir dönemden geçiyor. Ama eğer zaten bu kişinin normalde yaşantısında hali hazırda içerisinde bulunduğu çok uzun dönemli bir ilişkisi veya zaten çok geleneksel ailevi bir altyapıdan gelen, hayat örüntüsünde bunlar çok yoğun olan bir kişi ise buradaki aile ilişkileri veya ilişkileri içerisindeki konumlandırmasında bir takım sorunlarını bu insan çözmüş.
Veya çözmediyse bile daha çözebileceğini hisseden, dediğim gibi insanlarla, yani buradaki ana tema insanlarla ilişkilerini yapılandırabileceğini, bir uyum yakalayabileceğini, kendini de buna adapte edebilecek olgunluk ve mental seviyede ve donanımda olduğunu hissetmesiyle alakalı bir ruh hali söz konusu şu anda güncelde bu kişide. Peki hayatın nasıl gidiyor diye bir soralım. Kupa yedilisi. Hayatımda şu anda birden çok etken, birden çok alan hakim diyor bu kişi. O yüzden biraz zorlanıyorum. Değnek onlusu kartı gelmiş burada hemen sonrasında ve tılsım üçlüsü. Bir kere bakın bu insan şu anda hayatında gerçekten iş, aile, ilişkiler birçok alan olabilir. İnsanlarla işbirliği içerisinde olduğu, yani hayatındaki önemli belli başlı alanları tek başına götürmediği, gerçekten bir eğitimse, bir işse, bir kariyerse, işte yaşam şekliyse, yaşam alanlarıysa bunlarda insanlarla anlaşma ve uzlaşma halinde olduğu ve zaten öyle olması gerektiği, yani başka insanların da işin içerisinde olduğu, başka anlaşmaların, sözleşmelerin, işbirliklerinin de işin içerisinde olduğu bir yaşantısı var şu anda bu insanın. Birden fazla önemli alanı aktif olduğu için, yani hem kariyer alanı olabilir, işte hem aile hayatı hem de iş arkadaşlıkları olabilir veya başka götürmesi gereken anlaşmalar, ortaklıklar olabilir. Birden fazla alan olduğu için de hayatım aslında şu anda yorucu gidiyor veya gerçekten de sorumluluğu yüksek veya hani zaman, emek, efor sarf etmek ya da birden çok şeyle uğraşmak açısından aslında biraz yorucu ve yoğun geçtiğini düşünüyor yani bu insan hayatının. Ama çok şikayetçi gibi de gözükmüyor şu anda bundan. Bu durumdan memnun muymuş bir bakalım. Bundan şikayetçi değil çünkü bu insan zaten böyle olması için bakın bir emek vermiş olabilir. Yani bu duruma, bugüne gelmek için zaten belli bir emek vermiş, belli bir çaba sarf etmiş ve bu emek ve çabalarının karşılığı olarak şu anda bu insan ilişkiler içerisinde olabilir. Bu iş ilişkisi de olsa, diğer türlü aile ve sosyal çevre ilişkileri de olsa zaten bu konuma gelmek için bir emek vermiş olabilir. Veya hani şu anda ben bu durumdayım. Evet, hayatımda belli başlı aktif birçok alan var. Ama bundan da şikayetçi değilim çünkü benim geçmişte bir takım emeklerim olmuştu diyor. Benim bu emeklerimin karşılığını almam ve kendimi daha yüksek bir potansiyele getirmem, hayat içerisinde daha potansiyeli, yapabilirlikleri yüksek bir birey olmam için de zaten şu anda hayatımın böyle olması gerekiyor diyen bir kişi var burada. Evet, genel sorularımız bu şekildeydi. Şu anda bu kişinin hayatı ve ruh haliyle alakalı. Biraz daha özel kısma doğru geçmeye başlayalım. Bakalım sizinle ilgili güncel olarak düşüncelerinde neler var?
Kılıç üçlüsü. Kupa üçlüsü. Şimdi bir kere sizin bu insana karşı çok soğuk bir enerjiye geçtiğinizi düşünüyor bazıları. Ya da artık bu kişiyle alakalı belli prensipleriniz, aldığınız kararlar ve çizdiğiniz sınırlar arka planda olduğunu veya bu kişiye belli etmiş de olabilirsiniz. Henüz belli etmedim ya da böyle bir tavırda bulunmadım diyorsanız da bu insan arka planda böyle bir enerjide olduğunuzu düşünüyor olabilir. Yani sizin daha çok belli bir beklenti tarzınıza artık sahip olduğunuzu, yani bana şöyle gelirsen bunu yaşarız veya şu şu faktörleri ortamdan çıkartırsan seninle mutlu olabiliriz gibi bir iyi bir kötü, hani şey derler ya, sana bir iyi bir kötü haberim var gibi. Yani bu insana karşı böyle bir enerjide olduğunuzu düşünüyor bu insan. Seninle şunları şunları yaşayabiliriz güzellik anlamında ama şunlar şunlar olmazsa gibi. Zaten yan yana gelmiş burada hem kupa üçlüsü hem kılıç üçlüsü. Yani olumsuz düşünceleriniz, baktığınız, olumsuz gördüğünüz, olmaması gerektiğini düşündüğünüz şeyler de var aranızda size göre. Ama olumlu olan, güzel olan, daha iyiye gidebilecek yanlar da var. Eğer zaten aranızda bir üçüncü kişi faktörü ya da sizin canınızı sıkan herhangi bir durum varsa, hani sen bunu çıkartmadığın takdirde biz mutlu olamayız. Ben bu mantıktayım, ben bu karardayım enerjisinde ve tavrında sizin gene bu kişi olduğunuzu düşünüyor. Ama açık bir kapınız var. Yani bunlar olmazsa biz seninle mutlu olabiliriz veya şu şu konularda da aslında mutluyuz veya mutluluğa gidebiliriz düşüncesi de hakim aynı zamanda. Zaten burada kılıç kraliçesi iyisiyle kötüsüyle daha objektif, gerçekten de gerçekçi yaklaşabilen bir enerji ve sizin de böyle bir modda olduğunuzu düşünüyor. Buradaki bu kılıç üçlüsü işte bu insanın hayatındaki bu az önce videonun başından beri bahsettiğimiz alanlar olabilir. Bu insanın meşguliyetleri, meşgaleleri, başka insanlarla sürekli işbirliği, anlaşma içerisinde olması, hayat yoğunlukları, belki bunlar da olabilir bunlar. Ama sizin bu konulara karşı bir tavrınız olduğunu düşünüyor bu insan. Peki buna karşılık bakalım kendisi ne düşünüyormuş? Yani burada bir ay kartı var. Hani senin bu tavırda olman ya da bu görüşte, bu düşüncede, bu yaklaşımda olmana karşı ben bir belirsizlik ve bilinmezlik içerisine giriyorum. Yani bu durumda ne düşünebilirim? Bu durumda ne düşünmeliyim? Ya da bu durumda ne yapabilirim, ne yapmalıyım gibi konularda karşı taraf bir belirsizlik ve önünü görememe hali içerisine girdiğinden bahsediyor burada. Peki bu durum nasıl çözülecek bu kişiye göre bir bakalım.
Biraz daha bekleyip göreceğiniz durumlar var burada. Evet, benim de diyor o bir kılıç kraliçesi ise hani ben de bir kılıç kralıyım. Bugün aslında çok birbirine benzer cevaplar veriyor bu insan. Benim de kendimce analiz edebildiğim, öngörebildiğim, ileri görüşlü olduğum, özellikle de kendisinin bu yönüne vurgu yapıyor. Yani benim de böyle ileri görüşlü olduğum, işte bugünden yarını görebildiğim, kendimce bir zekamın olduğu konular var diyor. O yüzden bir süre bekleyip görmemiz gerek. Benim de bazı fikir yürüttüğüm konular var. Hani bunları şey gibi düşünmeyin. Bir plan yapıyor bu insan arka tarafta gibi düşünmeyin. Bazılarınızın planları da olabilir partnerlerin. Çünkü burada şeytan kartı da gelmiş kılıç kralıyla. Yani belli planların, programların var. Zaten zaman içerisinde sen böyle düşünsen de ben bir yolunu bulurum veya ortak noktada buluşuruz diye düşünen partnerleriniz var. Ama burada illa büyük planlar da bu insanın yapması gerekmiyor. Yani benim hayatım şu an böyle gidiyor. Senin beklentin bu yönde ilerliyor. Ama hani bir de şöyle olabilir. Yani biraz daha ilerleyen zamanlarda ben buna bir çözüm bulabilirim veya ben zekamla bu durumu çözebilirim. Belki şimdiden kendimce öngördüğüm şeyler ileriki zamanlarda bana bazı fırsatlar sağlayabilir. Yani burada kendisini zeki, analitik, biraz sizin gibi aslında bir yanının olduğunu düşünüyor bu insan. Tabii bazılarınızın partnerleri burada kendi hayatında biraz daha ilerleme ve gelişme kaydettikçe sizi de ikna edebileceğini veya sizi de belli konularda isteklerinizi sağlayabileceğini. Tabii burada biraz manipülasyon var yani işin doğrusunu söylemek gerekirse kılıç kralı ve şeytan kartıyla beraber hani sizin de isteklerinizi verebileceğini veya sizin kabul edebileceğiniz bir dilden, bir mantıklı bir konuşma tarzıyla size gelebileceğini düşünüyor ama burada manipülatif bir enerji de var. Yani biraz sizin beklentinizin ne olduğunu veya sizin hangi konuşma tarzı, hangi üslup, hangi karar, mantık ve açıklamayla ikna olacağınızı bilen bir partnerse de biraz buna göre gelme şekli de olabilme ihtimali var. Ama burada biraz zaman geçmesi gerektiğini hem kendi hayatında hem sizle alakalı süreçlerde çok uzun bir vadeye yaymasa bile bu insan değnek üçlüsü kartıyla biraz zaman ve gelişim gerektiğini de düşünüyor aynı zamanda. Peki size olan duygularına bir geçelim. Size olan duygularında neler var? Kupası uzun zamandır sen kupa kartları direkt çıkmıyordu. Şimdi size olan duygularında aslında bu kişinin bir aşk duygusu ya da hani yeniden aşık olmuş ve ilk kez aşık oluyormuş hissiyatı, gerçekten böyle kalbinde bir duygusal bir etkileşim hissettiği bir insansınız. Ama burada bakın bu insan gene aynı şeyi söylüyor. Ya sizin tarafınızdan artık çok istenmediğini veya sizin biraz bu kişiye karşı gönülsüz olduğunuzu, çok aşk dolu ve istek dolu, hani bir değnek kraliçesi, bir kupa kraliçesi formunda olmadığınızı hissediyor. Veya aranızda bir şekilde şu an gerçekten beklenmesi gereken süreçler varsa, bu insan süreci askıya aldıysa, Veya açıkça askıya aldım demese bile, böyle bir tavra girmese bile biraz durgun ve beklenmesi gereken beklentili süreçlerde gidiyorsanız da çok yoğun akmıyor belki bu duygular. Yani bu enerjilerde, bu askı enerjilerinde, bu ara dönem, yani ara bekleyiş dönemi gibi bir enerjide olduğunuz için iki taraf da birbirinden çok yoğun enerji almıyor olabilir. Çok yoğun istekli, duygulu bir enerji almıyor olabilir. Bu fark edilmiyor olabilir. Birbirinize fark ettiremiyor olabilirsiniz. Veya ikiniz de gerçekten kendi içi açınızdan karşı taraf bana karşı o kadar da istekli değil. Hani istekli olsa şöyle olurdu veya biraz daha istekli olabilirdi. Beni biraz daha sevebilirdi, isteyebilirdi gibi enerjilere giriyor olabilirsiniz. Ama burada her türlü kupalardan bahsediyoruz. Yani arka planda kalpte duygusal bir etkileşim durumu söz konusu. Peki ne zaman iletişim kurmayı düşünüyor bu insan, iletişiminiz olmayanlarınız için? Bu kişi, ben şu anda iletişim konusunda ya kendimi kısıtladım ve bu kısıtlılığı kaldırana kadar iletişim kurmayacağım diyor veya şu an gerçekten kısıtlı bir durumdayım ama güneş kartı bu kısıtlılık ve sınırlılık kalktığı anda iletişim kuracağım diyor. Artık bu hepinizin kendi hikayelerine göre değişen bir durum. Yani gerçekten bir sınırlılığınız mı var? Ya da bu insan kısıtladıysa, sınırladıysa bir şeyleri biraz daha pozitif, iyimser bakabildiği bir zamanda bu ruh halinden bu kişi çıkacak olabilir. Burada bir müddet daha vaktiniz var. Bu insan iletişim kurmak konusunda size karşı isteksiz ve gönülsüz değil. Arka planda birbirinize karşı istekler, arzular veya gönülden akan bir takım şeyler var bu açılımda. Ama bu insan gerçekten size bir mesafe koymuş olabilir. Veya şu anda hani enerjisel anlamda biraz kendisini kısıtlaması gerektiğini, belli bir müddettir biraz böyle belli oranda enerji harcamak, belli oranda iletişime geçmek gibi buraya biraz kısıtlaması, azaltması gerektiğini düşünmüş ve böyle bir eğilim içerisine girmiş olabilir. Ama bu kısıtlılık ve sınırlılığı ben koyduysam da kalkacak, şartlardan kaynaklı böyle olduysa da bu kısıtlılık kalkacak diyen bir insan var ama çok uzak, ağır çalışan bir kart gelmemesine rağmen belli spesifik bir vadede bu insan şu anda vermiyor. Şarjım bittiği için telefon kapanmış arkadaşlar. Video burada sonlanmış. Zaten son sorunun üstüne bir şey çekmemiştim. O yüzden şimdi devamını çekeceğim. En son iletişimle alakalı bir soru sormuştuk. Şimdi bu kişinin size karşı herhangi bir özlemi var mı? Bakalım bu soruyu bir yöneltelim. Şimdi bu insan sizinle kendisini başarılı hissetmeyi, zafer kazanmış gibi hissetmeyi, özellikle de aşkta ve ikili ilişkilerde hani böyle tercih edilmiş gibi hissetme duygusu olabilir. Veya birçok potansiyeli eleyebilecek güçte olma Ya kendini bu anlamlarda başarılı, güçlü hissetme duygusunu aslında özlemiş diyebilirim. Yani sizinle beraber bunları özlemiş bu kişi ya da böyle aranızda hani beklenmedik anlarda siz bir hamle yaptıysanız bu kişiye geçmişte bu insandan geldiyse, yani çok böyle planlı olmayan, öngörülemeyen, beklenmedik zamanlarda böyle güzel karşı tarafı bir zafer kazanmış gibi, başarı kazanmış gibi hissettiren şeyler olmuş bugüne kadar. Bunlara dair bir özlemi olduğunu söylüyor bu insan. Sizinle ilgili neler aklına geliyor? Bunu da bir soralım. Joker. Böyle çok anlık şeyler gerçekten burada yaşanmış olabilir. Görüşmelerse böyle spontan görüşmeler gerçekleşmiş olabilir. Bunlar konuşmaysa da hani böyle bu konuşmaların daha çok hani ansızın atılan mesajlar, hiç hesapta yokken açılan bir konuşma ya da söylenen bir söz, bir jest, bir mimik, bir tepki. Hani o anda gelişen ve biraz plansız gelişen şeyler çok fazla bu kişinin aklına geliyor olabilir. Ve aynı zamanda bu kişiye böyle hayallerinizden, isteklerinizden bahsettiyseniz bunları çok anımsıyor olabilir. Veya ileriye dönüp bu kişiyi sevmeye, önemsemeye, özen göstermeye veya ilgi göstermeye, bu kişiye karşı duyarlı, empatik olmaya hani devam edeceğinize dair, yani böyle kelimeleriniz, cümleleriniz veya tavırlarınız arasında biraz gelecek vurgusu olan, direkt olarak söylenmiş veya imalı söylenmiş şeyler olabilir. Hani ileride de bunu yapmaya devam etmek ve önemsemeye bu kişiyi devam etmekle alakalı. Ya da atıyorum bugün bu insanla konuşuyorsunuzdur. 3 ay sonrasının, 3 gün sonrasının herhangi bir işi bir şeyi vardır. Onu sormak. Yani geleceğe dair de bu kişiye karşı ilgiyi, alakayı devam ettirmekle alakalı bir şeyler çıkarttıysa bu insan sizin sözlerinizden veya davranışlarınızdan, bu aralarda çok fazla bunları anımsıyor olabilir karşı taraf. Genelde sorular arasında bir kaybetme korkusu var mı sorusu çok oluyor. O yüzden bunu da bir soralım. Bu insan zaten sizi bir kere kaybetmiş ya da kaybetme eşiğine gelmiş ya da gerçekten de hani ilerleyen dönemlerde kader akışı içerisinde, hayat akışı içerisinde bu insan hani çok kısa bir vadede bunu görmüyor ama hani belli bir vadeden sonra da hala bir paylaşım, benden bir vericilik bir şey görmezse bir kaybetme veya bitirme eşiğine veya hani kaderin aranızdaki bu defteri kapatma noktasına gelinebilme ihtimali olduğunu düşünüyor. Ama karşı tarafa göre bu çok yakın bir zamanda değil veya hani kapıya dayanmış bir durumda değil. Ama bazılarınız için zaten böyle bir son yaşanmış veya hani kaybettim, kaybedeceğim noktasına gelinmiş, arada sert konuşmalar olmuş olabilir. Hani bu defterin kapandığına dair bir takım gündemler zaten daha önce yaşanmış ama hayat akışı içerisinde aktarımlar, paylaşımlar bir şekilde devam etmiş.
Buradan tekrardan bir devamlılık doğmuş. Ama bu insan bunun tekrar bir sirkülasyon olarak karşısına gelebileceğini düşünüyor. Hiç böyle bir şey yaşamayanlar içinse dediğim gibi uzun vadelerde hala bir paylaşımımız olmazsa, kader yolları çok çok ayrılırsa aslında bir kaybetme durumunun olabileceğini düşünüyor. Ama burada çok telaşlı değil. Yani en azından yakın zaman için çok yoğun bir telaş görmüyorum. Daha çok kadersel olaylar bu kişiyi endişelendiriyor. Yani sizin hayatınızın sizin iradeniz dışındaki gidişatı ya da bu kişinin kendi hayatının hani onun seçimlerinin dışındaki gidişatı, daha çok bunlar bu kişiyi kaygılandırıyor olabilir. Peki bu kaygılandırdığı konuyla ilgili bu insanın yapabileceğini düşündüğü herhangi bir şey var mı diye baktığımızdaysa da karşımıza çıkabilecek fırsatlara bağlı diyor. Burada birazcık kadercilik anlayışı var. Özellikle de gerçekten bu açılımda aynı ortamda olmayan, burada bakın şehir uzaklık mesafe olabileceği gibi aynı şehirde aynı yerde olsanız bile çevrelerinizin çok fazla ortak olmaması, yani hayat akışınızın en başta söylediğim gibi biraz farklı akması gibi konularda çok fazla sizin veya karşı tarafın birebir müdahale edemeyeceği durumlar daha çok bu kişiyi kaygılandırıyor. Ve çözümünde de çok fazla kendisinin etkenini görmüyorum ama aşırı karamsar bir insan da yok burada. Yani çok melankolik, çok karamsar ya da bu mevzuyu kafasında gereğinden fazla büyüten bir enerjide de değil. Yani bugünün enerjisine baktığında bu insan ne çok melankolik ne de çok aşırı aktif, eylemsel. Biraz daha orta enerjilerde, kendi hayatında da biraz daha orta enerjilerde olduğunu görüyorum. Şunu sorabiliriz bu açılım konsepti gereği. Yani bu kişinin eylemlerinden bağımsız veya sizin eylemlerinizden bağımsız kadersel süreçte size nasıl bir potansiyel gözüküyor? Tekrardan burada birbirinizi hatırlayacağınız ve nostalji yapacağınız aslında bir fırsat geçecek elinize. Bu fırsatı iki tarafta gerçekten sahiplenme ihtimali var. Yani bu küçük bir fırsat da olsa, büyük bir fırsat da olsa güzel bir fırsat deyip, güzel bir an deyip iki tarafında bunu bir sahiplenme, bunu bir değerlendirme ihtimali söz konusu. Burada gerçekten bir karşılaşma olabileceği gibi çok aranızda geçmiş bir konuşmanın, bir anının, nostaljinin size bir vesile olup bir konuşma başlaması veya böyle bir karşılaşma bu sosyal medya üzerinde de olabilir, fiziki yaşantıda da olabilir. Ama buradaki tarafında gerçekten biraz böyle kararlı, ne istediğini bilen, çok kaçak dövüşmeyen enerjilerde olması gerekiyor aynı zamanda. Bir ihtimal bir eril figür, aranızda bir eril figür vasıtası varsa bu da böyle bir duruma vesile olabilir aynı zamanda. İki tarafın hem bu karşılaşmaya veya bu vesileye sahip çıkacağı kadar çok fazla ödün vermeme ihtimali de var yalnız bakın burada arkadaşlar. Yani ben işte ağırlığımı koyan bir karakterim. İşte karşı tarafta aynı şekilde birbirinize karşı çok böyle aşırı boyun eğen, aşırı böyle karşı birbirinizin üstüne gelen enerjilerde de olacağınızı görmüyorum aynı zamanda bu kişiyle.
Sanki süreçlerde biraz daha iki tarafında bireyselliği, kendi karakteristik duruşu, kendi yaşantılara karşı, hayata karşı duruşu gene ön planda ama burada özellikle de çok uzun zamandır etkileşim olmayanlar için gerçekten bir fırsat var. Bu fırsat küçük bile olsa enerjileri ve sizi rahatlatacak olabilir, size iyi gelecek olabilir burada yıldız kartıyla. Belki gerçekten çok küçük olmayan bir fırsat da olabilir. Ama bu fırsat doldu diye hemen bir ilişki süreci, iletişim süreci veya bir gidişat sürecine girme ihtimalinizi şu anda görmüyorum. Yani ağırlıklı enerjide şu anda görmüyorum. Sadece enerjilerin, belki özlemin, belki duyguların ya da gerilimli enerjinin hiç fark etmez. Biraz daha rahatlayacağı bir durum söz konusu burada. Peki bu insan size bir mesaj iletebilecek olsa nasıl bir mesaj iletilmiş bir bakalım. Sizi merak ediyor, gözetliyor olabilir zaman zaman. Evet, sizi biraz gizemli buluyor bu insan son zamanlarda. Ama bu bana çekici geliyor diyor bu kişi değnek kralı. Yani sizin gizemli oluşunuz, bazı şeyleri kendinize saklayışınız ya da sessiz olabilirsiniz gerçekten. Daha böyle prensipli, belli kararlar, belli sınırlar çizmiş bir enerjide olabilirsiniz bu kişiye karşı. Ama dürüst buluyor sizi aynı zamanda. Yani bu insana karşı nasıl olursanız olun siz dürüstsünüz. Yani nasıl hissedip düşünüyorsanız öyle davrandığınızı düşünüyor dışarıya karşı da. Ve bu durum size olan tutkularını, arzularını, beğenisini bu kişinin yükseltiyor ve tetikliyormuş. Size bir mesaj iletebilecek olsam bu insandan daha çok böyle bir mesaj gelirmiş. Peki beni dinleyen tarafa bir tavsiye alalım. Son olarak Tılsım sekizlisi. Siz aslında bu konuda, bu meseleyle ilgili zaten belli bir ustalık noktasına gelmişsiniz veya hani şu an çok yoğun bir çaba, uğraşı içerisine girmenize gerek yok. Şu anda ben bu konu illa bu kişiyle ilgilenmek de değil. Yani hani ilişkiler konusunda ya da bu aramızdaki konu hakkında kendimi biraz daha geliştireyim. Bu çalışmalar olabilir, kendi üzerine çalışmalar olabilir, bu insanla aranızdaki sürece çaba sarf etmek olabilir. Bunlarda aşırıya kaçarsanız hayatınızın mevcut temposunu biraz kaçırabileceğinizi, başka konulardan, hayatınızın başka gündemlerinden biraz uzaklaşabileceğinize dair bir mesaj var burada. Çünkü ya geçmişte zaten belli bir efor sarf etmiş olabilirsiniz, belli bir mesai harcamış olabilirsiniz direkt bu konuya ya da bu konu temelli kendinize, kendi üzerinize çalışmış olabilirsiniz. Zaten çok başlangıç seviyesinde gözükmüyorsunuz. O yüzden size gelen tavsiye çok fazla buna eğilmemeniz yönünde. Biraz daha dengeyi bulmanız veya mevcut hayatınızda da belli tempolarınızı, sürekliliklerinizi, yaşantınızın akışını fazla kaçırmamanız yönünde bir tavsiye geldi burada. Eğer karşı tarafa karşı gerçekten belli bir sınırınız, mesafeniz varsa da bunu da aşırıya kaçırmayın bakın. Yani gereğinden fazla soğukluk yapmak, gereğinden fazla ya bu kişinin hak etmediği ya da şartların gerektirmediği kadar işte sınırlı olmak, katı kurallı olmak, sınır çizmek değil. Gerektiği kadar diyor kartların burada mesajı size. Hani bu ya bu insanın gerçekten hak ettiği kadar şeklinde de bunu alabilirsiniz ya da hani gerçekten objektif bir biçimde şartlarınıza bakın. Hani adil bir biçimde bu insan ne kadarını yapabilirdi, ne kadarını yapamazdı, ne kadarı bu kişinin elindeydi, şartlarınız neydi, ortam, çevre ve koşulları göz önünde bulundurarak gerektiği kadarlık bir sınır çizmek ya da bir duruşta bulunmak. Yani ortayı bulmak size burada tavsiye ediliyor diyebilirim. Bu insana karşı ne çok sıcak ne de çok soğuk olmanız, dengeyi çok bozmanız tavsiye edilmiyor arkadaşlar. Evet, bu sorular sordum. Açılımı da bu şekilde oldu. Bir sonraki açılımlarda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.